Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yine yollardayım. Kendime bir yaklaşık 90 kilometreye yakın bir yol çizdim. Rota çizdim bugün. Rotamı tamamlamaya çalışacağım. Saat şu an tam 11. Yola çıkalı yarım saat oldu. 10 kilometrenin üzerine çıktım şu an, 11 kilometre yol yaptım. Yani yaklaşık bir 80 kilometrelik yolum kaldı. Biraz kesildim. Hava çok güzel. Bugün tam bir sonbahar havası var burada. O yüzden ben de bu havayı değerlendirmek istedim. Evet, uçurumun ilk rampasına geldim. Şu an buradan yaklaşık bir 2 kilometrelik bir çıkışım olacak. Tırmanışım olacak. Hadi bakalım. Evet, 15 kilometreden fazla yol geldik. Şu an ortalama hızım yaklaşık 20. Biraz bayır çıktım. Bayır dediğim 96 metre tırmandım. Yani Litvanya şimdi çok düz olduğu için böyle en ufak yer bile insana şey geliyor, yüksek geliyor. Halbuki 100 metre nedir yani? 100 metre tırmanmak hiçbir şey değil ama işte tırmandık. Şimdi buradan ben bir mesafe alacağım. O mesafede buradan Vilnius'a uzaklıkta bir mesafe yani olacak. Dönmeyeceğim Vilnius'a. Ve gittiğim yerden trene binip trenden geri geleceğim. Böyle bir yol çizdim kendime. Trene bineceğim yerde bir önceki videomda trenden indiğim yer arkadaşlar. Oradan hatırlarsanız bir 120 kilometrelik sürüşüm olmuştu. Bu Muletay'dan gittiğim şey rota. İşte bu rota bir nevi o rotayı tamamlayıcı bir rota olacak. Kendime böyle bir şey çizdim bu seferlik. Bakalım, umarım oraya varabilirim. Varmazsam kaldığım yerdeki en yakın tren istasyonundan devam edelim. Şimdi ben arkadaşlar yoluma devam ediyorum.
Bugün çok güzel manzaralar yakalamayı aslında planlıyorum, düşünüyorum. Hayal ediyorum. Çünkü tam bir sonbahar günü. Hava da güzel. Artık ağaçlar da renklerini sarıya turuncuya döndürdüler burada. O yüzden bu ormanın geniş yapraklı olan kısmında güzel manzaralar yakalayacağız inşallah. Burası biraz daha çamlık bir yer. Burada fazla bir şey yok. Bakalım ileride umarım güzel manzaralar vardır. Evet, şu an yola çıkalı 1 saat 3 dakika oldu. 22 kilometrelik yol devirdim. Yani tam olarak yolun dörtte biri bitti. Şu an gayet iyi gidiyor. Sabah saat 10.30'da çıkmıştım. Saat şu an 11.30, 11.35. Kahvaltı yapmadım ve daha bir şey de yemedim. Buradan Pakalnes diye bir yere dönüyorum. Arkadaşlar şu an rotanın buradan sonraki kısmını ilk kez deniyorum. Buraya kadar olan kısmını çok daha önce gelmiştim ama hiç buradan sağa dönüp daha da doğuya gitmedim. Yani Vilnius'un doğusuna. Bakalım güzel bir macera olacak umarım. Burası arkadaşlar Belarus sınırına doğru gidiyor. Yani ben bir noktada Belarus'a bir 3-4 kilometrelik bir mesafeden geçeceğim. Orada durup gösteririm size yani neresi olduğunu ama yani şu an burası, bu taraf Belarus'a doğru gidiyor. Bak yola girdik. Bakalım bundan sonrası hep böyle olabilir. Dediğim gibi daha önce hiç gelmediğim bir rota burası. Böyle. Şu an böyle geçse gayet iyi. Yani yol gayet güzel şu an. Ama bundan kötüsü biraz zorlar. Çünkü daha yolun başındayız. Bakalım ama gene de buradan sonrası full doğa arkadaşlar. Yani ormanın içinden gideceğim sürekli. Böyle bir avantajı da var. Araba da az olur. Ama yol kötü olur biraz. Onu da artık elimizden geldiğince tolere edeceğiz. Vay be, buralarda bayağı güzelmiş ha. Tabi buraya her bisiklete gelemezsin ama şu girebildiğin kısım güzel. Evet, sağda da bir bataklık var arkadaşlar sanırsam. Göl bataklık karışımı bir yer. Şöyle size göstermeye çalışayım. Şöyle bir kurumuş bir alan. Kokusu da geliyor yani, bildiğin çamur kokusu geliyor.
Buradan devam ki. Burada bir köye vardım şu an. Yol, evet. Döndü asfalta. Güzel oldu bakalım. Böyle devam edecek mi? İnincinin toplandığı bir köy arkadaşlar. İnsan yok burada. Lan ne acayip bir köy burası var ya. Böyle bir Avrupa köyü değilmiş gibi sanki böyle Rusya'nın, böyle Sibirya'nın içlerinde böyle unutulmuş bir yer gibi. Bir tane insan göremedim lan. Evet, şu an 30 kilometre devirdik. 1 saat 30 dakika oldu. Daha hiç mola vermedim. Biraz bir rampa çıktım. Bir 50 metre falan tırmanmışımdır. Çok değil ama gene de biraz kesti. Şimdi umarım bir inişe geçeceğim. Vay be, bu da resmen bir mera gibi bir yere vardık ya. Şurası ya hayvancılığın, tarımın olduğu bir yer herhalde. Vay be. Uçsuz bucaksız bir arkadaşlar. Şuraya bakın. Mükemmel bir manzara. Bu arada buranın etrafı açık olduğu için çok da güzel rüzgar yiyor. Nasıl üşüdüğümü de söyleyebilirim. Vilnius'un içinden geçen Neris Nehri'nin üstünden geçiyoruz arkadaşlar. Şu an yaklaşık 40 kilometre uzaktayım Vilnius'a. Yani 40 kilometre oldu çıkalı Vilnius'tan. Yani bu nehir 40 kilometre sonra Vilnius'un içinden geçiyor. Ve Belarus'tan geliyor bu nehir. Bu da böyle bir not olarak geçeyim.
Ben şu an ilk kez ilk molamı veriyorum tura başladığımdan beri. Yani 40 kilometre oldu, 2 saat oldu. Neredeyse yolun yarısını yedik. Şu an benim bulunduğum nokta arkadaşlar, Belarus sınırına 4 kilometre mesafede bir nokta. O yüzden burada durmak istedim. Hiç Belarus'a bu kadar yaklaşmamıştım. Evet, şu an benim önümde bir 45 kilometrelik yol kaldı. Benim 30 ile 35 arasında böyle bir bacağımda, sol bacağımda bir ağrı oldu. Dedim acaba geçer mi geçmez mi? Şu an iyi, iyi, iyi duruyor. Yani geçebilecek gibi bir ağrı. Bakalım. Ben turu bitirmeye çalışacağım. Her şekilde. Ama eğer ağrım artarsa en yakın tren istasyonundan Vilnius'a dönerim. Ama şu an yapabilecek gibi duruyorum. Bakalım ilerleyen kilometrelerde nelerle karşılaşacağım. Şöyle yol boyunca kuşların yuva yaptığı arkadaşlar direkleri görmek mümkün. Şuna belki 50-100 tane görmüşümdür. Resmen kat çıkmış abi direklere. Devam edelim. Şu an 43 kilometre oldu. 2 saat 3 dakika ve turun yarısı biter. Kilometre olarak. Bundan sonra bir 43 kilometremiz daha kaldı, bakalım bitirebilecek miyiz? Daha hiçbir şey yemedim şu saate kadar. Midem bomboş. Biraz su içtim. Bakalım ilk büyük kente kadar bir şey yemeyi planlamıyorum. Yani ilk büyük kasabaya kadar. Ama yani de acıkırsam bir yerde dururum, bir şey atıştırırım. Ama şu an mideyi yağları yakmak istiyorum. Bakalım. Yakabildiğim kadar.
Evet, şu an 51 kilometreye yakın yol geldim. 2 saat 20 dakika oldu. Ortalama hızım 21.5. Ben de yavaştan çok ciddi bir kalça ağrısı başladı. Sol kalçam, sol bacağım. Çok fazla 85-86 yapacağım gibi durmuyor bu bacakla. Sanırım bir hafta 10 gündür bisiklete binmediğim için biraz hamladım. Şu an bir anda böyle bir uzun tura çıkmak da zorladı biraz beni. O yüzden buradan yaklaşık bir 10 kilometre sonra Pabrade diye bir kasaba var. Orada tren istasyonu var. Oradaki trenle Vilnius'a döneceğim. Çünkü kendimi çok iyi hissetmiyorum. Yani 86 çıkartacak kadar. Bugün 60 kilometrede kalkmış olacağız. Biraz planladığımın altında olacak ama gene de 60 fena bir rakam olmayacak. Bakalım, umarım yetişirim. Şimdi ben pedallıyorum. Evet, ben Pabrade'ye geldim. Bayağı ayağımda ağrı var. Şu an artık turu bırakacağım burada. Trene yarım saat var. Ben şu an tren istasyonunun yanındayım. Evet arkadaşlar, ben şu an tren istasyonuna vardım. Turumu da burada tamamlıyorum. Hedefim aslında 90 kilometre yapmaktı ama maalesef 90'a ulaşamadım. 56'da bırakmak zorunda kaldım. Şu an ayağımdaki ağrı daha da şu an kendini hissettiriyor. Yani bu doğru bir karar verdiğimi gösteriyor. Özellikle sol bacağım hiç iyi durumda değil. O yüzden dinlemem gerekecek. Umarım kısa sürede geçer. Aslında güzel bir hava vardı bugün. Güzel manzaralar yakalayabilirdik biraz daha. Yani tam bir sonbahar renklerinin geçişinin olduğu bir aydayız. Ben buradan Vilnius'a trenle döneceğim.
Сами садимся.